Arkadaşlar Necati abim geliyor.
Selam arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar ben Şakir, burada Necati abim. Şimdi su altına dalacağız. Şimdi kafese bindik.
Getir kafesi koçum.
Biniyoruz.
İşte bindik. Daldır bakalım bizi. Allah. Şimdi su altındayız.
Su altındayız arkadaşlar. Köpek, iki tane köpek balıkla savaşacağız. Birisi robotik, ikinci, biri robotik, ikincisi de robotik. Şimdi geliyor bakın.
Allah. Resmen köpek balığı geldi. Yutmasın bizi Şakir. Allah, lahmacun gibi yiyecek bizi bu hayvan. Vallahi yuttu beni, yuttu. Çok karanlık burası.
Necati abi, ben ben çıktım.
Uf. Ay ben de kurtuldum. Gözüm kapalı kalmış hala midesinde sanıyordum kendime. Gözümü açınca dışarıda olduğumu anladım.
Şampiyon Necati abi.
Vallahi ne yapayım koçum?
Al sana, al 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 al.
İlk, ilk defa köpek balığıyla karşılaştım. İnşallah bir daha gelmez. Mızrağın var mı senin?
Geliyor.
Allah, arkadan geçiyor, bak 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 kanadına bak.
Atıyorum.
Allah!
Vurdum Necati abi.
Allah! Öldürdün balığı. Tebrik ederim seni. İşte bitti işi.
Arkadaşlar köpek balığını öldürdüm.
Tebrikler. Bravo Şakir. Sen kahramanımsın koçum benim.
Ama bir tane daha su devi var.
Aslanım benim. Aslanım benim. Hani nasıl değmiş göster bakayım. Allah, dev bir ördek. Kaçıyorum ben vallahi tabanlara ya.
Kaçma Necati abi, mızrağı var.
Hadi kurtar bizi.
Ya, ya, paşa.
Allah, o da gitti.
Öldürdüm, yuppi.
Kahraman Şakir. Mahallede kimse inanmayacak vallahi bu kahramanlıklarına.
Vallahi mahalleye gidelim. Şimdi su altına, su altından çıkıyoruz.
Hadi çıkalım. Oh, maceranın da sonu, bu maceranın da sonu. Kurtulduk arkadaşlar.
Haydi haydi haydi.
Kurtulduk arkadaşlar. Haydi bakalım.
Arkadaşlar Necati abi geliyor. Ee, arkadaşlar abone olmayı, beğeni göndermeyi unutmayın.
Arkadaşlar beğeni göndermeyi unutmayın. Aynen, unutmayın.
Bay bay.
Bay bay, bay bay.